Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane her yönden Milyonerler Kulübü, dört tane de elliye katla kazıyacağız. dört yüz lira. Bakalım bundan kar mı zarar mı edeceğiz? otuz, otuz bir, kırk sekiz, on bir, yirmi iki, on beş, otuz iki, otuz yedi, otuz dört, yirmi altı, on dört, otuz dokuz, kırk üç, bir, yirmi yedi, on altı, kırk yedi. Evet. Bakalım elli lira. Bir elli daha yüz. Evet, buradan yüz lira çıktı. otuz dokuz, on yedi, yirmi bir, kırk sekiz, yirmi üç, kırk, otuz, on altı, yirmi dört. Evet, on altı, on yedi, yirmi dört, yirmi üç var. yirmi altı, otuz üç, kırk beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz sekiz, üç, otuz altı. Evet, ikinci kartımız boş çıktı. kırk, kırk iki, on beş, yirmi beş, on iki, otuz yedi, otuz dört, kırk beş, kırk bir, kırk beş, kırk bir yok. on iki. Evet, on iki var. elli lira. altı, dört, otuz sekiz, kırk altı, on altı, otuz altı ve dokuz. Buradan elli lira çıktı. yedi, otuz dokuz, on iki, on yedi, on dört, üç, otuz sekiz, on dokuz, yirmi üç, <clears throat> on üç, kırk beş, kırk altı, bir, altı, otuz üç, yirmi sekiz ve otuz. Evet, bu da boş. Her yönden kazıyalım. Cüzdan, pasta, pasta. Araba, anahtar. Evet, çıkmayacak ya anahtar. Buradan çıkmaz artık. Altın, cüzdan, anahtar. Eskisinden de, yani eskisi derken bundan da yenisinden de hayır yok. yirmi beş, kırk dokuz, dört, üç, yedi ve sekiz. on sekiz, kırk altı, yirmi yedi, otuz üç, yirmi sekiz, yirmi altı, otuz altı, dokuz, otuz beş, otuz, yirmi bir, kırk beş, kırk üç, on dokuz, on iki, <clears throat> yirmi iki, yirmi üç, on dört, otuz dört. Evet, yok galiba. otuz dokuz. Evet. Minöreler boş. Her yönden boş. dört tane elliye katla kazıdık. İkisi boş. Birinden elli T L. Birinden de yüz T L, yüz elli lira ikramiye bulduk. üç yüz elli lira zarar ettik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.